Geç yerine.
Aman. Yok canım.
Aa, dur dur bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Aa.
Öpeceğim öpeceğim dedim sana. Trip yapma yapma. Trip yapma yapma. Trip yapma sana bana.
Ben bugün hiç yarışmacı alamadım.
Şu endamınla şöyle bir yürü bir görelim.
Aklınızda biri var mıydı gelirken?
Onu izleyerek büyüdüm.
Lay lay lay. Lay lay lay.
La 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 la.
Aa.
Aa, daha görmedin mi?
La la lay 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 lay.
Let the people see just who you wanna be, just like me.
Ya benim yabancı bildiğim tek şarkı Ümit Besen'den I love you, I love you. Do you love me? Yes I do.
Suç benim değil sevdiğim.
Neydi ya öyle, neler yaşandı?
Hadi gel buluşalım.
Allah'ım ya.
Merhaba Hadise.
Sen benim tipim değilsin.
Birbirimize Aa, hey.
Sen...
Beyaz Bey, kız senin için gelmişti.
Abi ne olduk ya?
Gökhan Bey.
Kızınızın sesinin güzelliği.
Melike Hanım.
Yetenekli bir kızınız var, bravo.
Teşekkür ediyorum.
Gökhan Bey.
Adamın adı neydi?
Müfit, Müfit.
Müfit Bey.
Ya Müfit değil ya, yalan söyledim.
Ya sen ben.
OSES Türkiye yeni bölümüyle Cumartesi TV8'de.